Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şeriflerini toplayıp günümüze kadar ulaştıran ve önem sırasına, kullanım yoğunluğuna ve güven sıralamasına göre ilk altı kitaptan birisi Süneni İbni Mace isimli kitaptır. İbni Mace bu kitabın yazarının meşhur lakabıdır. Bu İbni Mace'nin yazdığı kitaba Süneni İbni Mace adı verilmiştir. 270'li yıllarda vefat eden İbn Mace rahmetullahi aleyh. Peygamber aleyhisselam Efendimizin hadisi şeriflerini fıkıh konularına göre yazmış ve kimden duyduğunu, onun da kimden duyduğunu, onun kimden duyduğunu, onun kimden duyduğunu ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar belgeli bir şekilde kayıt altına almıştır. 4300'den fazla hadisi şerif bulunmaktadır. Süneni İbn Mace isimli kitapta. Süneni İbn Mace birincisi Sahih-i Buhari, ikincisi de Sahih-i Müslim olan altı meşhur kitabın altıncısıdır. Bu şunu göstermektedir. Elimizde yegane kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'den sonraki altı kaynak kitabımızdan bir tanesi i̇bn Mace isimli müellifin kitabıdır. i̇bn Mace asla Kur'an değildir. Ama sıradan bir tarih kitabı da değildir. Bir alemin notları da değildir. İbn Mace içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin sözlerinin kaydedildiği olağanüstü itibar görmüş kitaplardan bir tanesidir. Bu kitap Süneni İbn Mace güven telkin etmesi bakımından Bukhari düzeyinde değildir. Müslim düzeyinde de değildir. Ebu Davud düzeyinde de değildir. Kendi çapında değerli bir kitaptır. Özellikle bu ayrımı yani kendi çapında değerli bir kitaptır ayrımını şundan dolayı yapma ihtiyacı hissederiz. Sünen-i İbn -i Mace'de filan numaralı bir hadistir bu dendiği zaman gayet ciddi bir bilgi kaynağına ulaşmışız demektir. Ancak Sahih-i Buhari'de gördüğümüz bir hadis için tamam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylemiştir muhakkak diye duyduğumuz güven İbn Mace'de ki bir hadisi şerif için geçerli değildir. İbn Mace'nin Sünen isimli kitabında yazıldığı söylenen bir hadis gerçekten orada yazılıysa İbn Mace'yi şerh eden alimlerin İbn Mace'nin hadislerini inceleyen hadis alimlerinin o hadis hakkında ne dediğine de dikkat etmemiz gerekir. Eğer İbn Mace'nin bu hadisi sahihtir, hasendir gibi ifadeyle ele alınmışsa hiçbir sıkıntımız yoktur. Hadis-i şerif Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ait demektir. İbn Mace'nin bu Sünen isimli kitabında sahih olmayan, hasen olmayan zayıf hadisler bulunabilir. Zayıf hadis nerede kullanılacaksa o şekilde ehli onu kullanır. Bu da başka bir mesele. Hatta sahih değil, hasen değil, zayıf değil, belki mevzudur denecek hadislerde bulunabilir. Bu da sahih'in, hasen'in, zayıfın ve zayıf olmayanın bile bulunabileceği bir kitap olduğunu göstermektedir. Bu ifademiz i̇bn Mace'nin raftan indirilmesi gerektiğini göstermiyor. Allah'ın kitabı, Kur'an'ın dışında bütün kitaplar alimlerin yorumuna açıktır. i̇bn Mace de o kitaplardan bir tanesidir. Allah müellifine rahmet eylesin, bize de bıraktığı eserden istifadeyi müyesser kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.